Girmem lazım, araya girmem lazım.
Evet.
Koku demişken çünkü ancak bugün koku başkan birkaç yıldır siyasetin de muhalefetin de önemli malzemesi oldu.
Malzemesi.
Yani onu sorayım.
Doğru.
Ee, çok yani bu koku üzerinden siyaseti nasıl değerlendiriyorsunuz? Geçtiğimiz yıl AK Parti bu noktada çok eleştiriyordu. Bugün koku bitti diyorsunuz ama İYİ Parti Genel Başkanı Sayın Akşener İzmir adayını açıklarken size bu noktadan en büyük eleştirisini yaptı.
Evet. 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 Ama doğru bilgi verilmemiş. Yani çünkü koku sorununun kalmadığını e, hemşeri iletişim merkezimize gelen şikayetlerdeki rakamlardan görüyoruz. Sokakta yaptığımız sokak röportajlarında aldığımız cevaplardan görüyoruz. Ya herkesi bir tarafa bakın. Ben de bir vatandaş olarak her sabah kalkıyorum, varyantta oturuyoruz. Pencereyi açıyorum, bir kokluyorum. Geçen senelerde bu vardı. Ben görmüyorum, hissetmiyorum.
Peki Nisan, Mayıs, Haziran'da çok yağmur yağdığı için koku sor- şu an koku sorunu olmadığı yönünde bir e, iddiayı getiriyor muhalefet.
Yok, böyle bir şey söz konusu değil.
Yani mevsimsel olduğu bu düzenlemenin onu söyleniyor.
Evet. Heh.
Hayır.
Ee,
Bütün bir yaz boyunca Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül'ün sonundayız. Koku olmadı.